Gel kardeş, hiç fark etmez. Abi günde bekliyorum.
Oh. De bir de sahibini al.
Têxe televizyonê.
Oh.
Ne kadar bunlar? Ne kadar fiyatları nedir bunların?
Fiyatları 100'e var, 150'ye var, 200'e var, 70'e var, 20'ye var.
He.
Malla göre.
Evet. Kalitesine göre değil mi?
Ha. Gel eline bir koku sürem de gel.
Ay aman sakın bana koku sürmeyin. Benim alerjim var kokulara karşı.
Allah Allah. Niye?
Teşekkür ederim ama kokularınızı görüntüleyeyim.
Bak bunlar tesbih. Kehribar. 250 lira tanesi. Tanesi 250 lira.
Kehribarın ana maddesi nedir?
Hı?
Hangi neyden yapılıyor kehribar?
Kehribar bu, kehribar.
Yani nereden, doğada nasıl elde ediliyor?
Doğadan onu bilemem. Bunlar akseri sam sakızından ibarettir.
Ha, çam sakızı diyorsunuz.
Sam sakızı yere damlıyor.
Ha.
Efendime söyleyeyim, orada yıllarca bekliyor. Taş haline geliyor. Bundan imal oluyor.
Ha, Evet, siz öyle biliyorsunuz.
Kehribar. Şu da oltu. Erzurum'da çıkar.
Erzurum oltu taşı.
He, oltu taşı. He,
Bir de kokulara bakayım.
he.
Esans mı diyorsunuz ona, ne diyorsunuz?
Tarafa He. Bunlar esans.
Çok alıcısı var mı bu kokuların? Alıcısı var mı?
Tabii olmaz mı? Hamdolsun. Alıcı olur tabii. Olmasa biz bunu satabilir miyiz? Mecbur alıyorlar, satıyoruz. Tesbih alıyor, gümüş alıyor. Efendim her şeyi alıyorlar.
Abi de mi almaya geldi?
Abi de işte dinliyor. O da dinliyor.
Onu çekmeden bir kapatır mısınız?
Tamam. Tamam.
Çakar gibi çakmıyoruz. Eski radyoların düğmesini çevirir gibi bunu çevirdiğinde testere gibi kesiyor. Limona, portakala, greyfurta bunu monte ediyoruz. Soldan sağa doğru çevirdiğinizde güç kullanmanıza gerek yok. Zaten testere gibi kesiyor. Sağdan soldan bastırıyoruz abi. Getirdik bunu. Bakın abi, limon, portakal, greyfurt fark etmiyor. Aldık bunu.
Kenarları mı kesiyor?
Evet, kenarları kesiyor. Mesela çayına kullan, şöyle çorbana kullan. Bakın abi, aynı çeşmeden akar gibi. Sürahiden boşaltır gibi. Çayına kullan, çorbana kullan, zeytinyağlı dolmana kullan. Bakın abi.
Abi içebilirsin, para almıyoruz bedava. Abla bakın, limonlu sıkar, portakal sıkar bakın.
Alın iç.
Şöyle getirdik. Limon sıkar, portakal sıkar, greyfurt sıkar. Senin 3 tane limondan aldığın suyu bir limondan çıkarıyor. Mükemmel bir alet, kaliteli bir alet. Gümrükten getirdim. Bugün bedava dağıtıyorum abi. 2 tane alana bir tane bedava.
Keşke pet bardağı kullansaydın daha iyi olurdu. Şimdi benim içtiğimde bir başkası da içecek. Yani olmaz o
Abi limon, portakal, greyfurt fark etmiyor. Yıkıyorum abi zaten birkaç sefer.
Yıkanıp geliyor.
Yani yıkadım birkaç sefer. Bakın.
Nasıl? Gördün mü?
Abi bakın. Limonunu sık, portakalını sık, greyfurtunu sık.
Bir tane mi alalım? Teşekkürler, sağ olun.
Afiyet olsun abi.
Yeter mi? He?
Abi her zaman bulabileceğim ürün değil bakın. Abi 10 lira. 2 tane alıyorsun, bir tane de yanında şirket bedava veriyor. Abla her eve lazım bakın. Limonunu sıkar, portakalını sıkar, greyfurtunu sıkar, narını sıkar. Abi çekirdekleri içinde kalıyor, içinde kaçmıyor. Çayına, çorbana kaçmıyor. Bugün 3 tane limondan aldığım suyu sadece bir limondan alıyorum. Arasan tarasan bulamazsın abla. Sadece 10 liraya. 2 tane alan ablama, abime bir tane hediye veriyorum. Bakın. Son makineler, devamı yok, gerisi yok, her eve lazım. Bakın. Abi sadece 10 liraya bakın. 2 tane alana bir tane hediye. Çayına kullan, çorbana kullan. Zeytinyağlı dolmana kullan. Bugün bedava dağıtıyorum abi.
Yarın da burada mısın?
Yarın belli değil abla ya.
Yarın pazar değil mi?
Evet, yarın pazar da belli değil. Yine de olabiliriz belki. Bakın abla. Ver abla, bir daha beni bulamazsın. Gerisi yok. Hop. Sen bilirsin abla. Abi her eve lazım. Son makineler kaldı. Her eve lazım. Limon, portakal. Abla nerede kullanacak? Buyurun abi.
Abla nerede bu çekimi şey
İki tane alıyorsun.
YouTube'da.
Bir tane hediye veriyorum
YouTube'da.
Evet.
abi. Şöyle buyurun. Allah bereket versin.
Biz de aldın mı yoksa?
İsterseniz alırım, istemezseniz almam.
Yok yok.
Allah nerede çekiyor?
YouTube'da.
Adı ne?
Sahil Deniz.
Sahil.
Tamam abla. Oraya bakarım.
İyi günler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Ben de bak.
Teşekkürler. Abi limon, portakal, greyfurt fark etmiyor. Bakın abi.
Taze Maraş cevizi, taze. Ne kadar kilosu? 50. İnce kabuk. Kırmak, yemek serbest. 2 kilo değil mi hocam? Maraş cevizi ince kabuk, Maraş.